Selamünaleyküm arkadaşlar. 15.06.2024 Kurban Bayramı arefesi. Fındık bahçemizde biraz fındık bakacağız. Sen şey yap oğlum. Göstermeye çalış. Bu çakıl fındık. Çıkıyor mu güzel?
Çıkıyor.
Çakıl fındık da bu sene bizim buralarda genelde fındık yok diyorlar. Bizde güzel, daha güzel yerler de var. Şunlar da seneye verimliliği belli eden tozlama yapacak püsküller. Püsküllerimiz her yerde var. Yani bayağı iyi. Yani seneye de fındık olacak inşallah. Gel. Gel. Bak bu palaz. Dala bak. Dal artık eğilmiş bu sene. Palaz fındık, yerli fındık gayet güzel. Evet. Gel. Süper, gel. Bak şuna bak. Maşallah. Bu tarafa gelsene. Şuna baksana bir. Şuna baksana maşallah. Şuraya bak şuraya. Süper yani. Saymaya kalksan saymaya da gerek yok. Saysan ne olacak? Çoğalacak hali yok. Bu bahçeyi bitki besleme ürünüyle besliyoruz. Bu alt tarafa gel. Burada herhangi bir azot, işte böcek ilacı hiçbir şey kullanmıyoruz. Bu palaz fındık kadar değil ama çakıl fındık yılına göre gene güzel. Daha iyi olan yerleri var. Gel. Evet. Ah. Bu da çakıl. Daha hiç oluşmaya başlamamış. Allah. Gel benim şu bahçe yaptığım yer var. Oraya bakalım.
Şurayı şöyle bir göster. Genelde bahçemi bu şekilde sokacağım. Yavaş yavaş burada birkaç ocak deneme yapıyorum. Verimlilik denemesi. Ve burada fark fındık tanelerinde belli. Dallara uç vurumu falan yaptım burada. O yüzden bu biraz daha saçaklandı. İstediğim gibi <coughs> açılıyor. Şuna bak. Bak. Şuna bak. Şuna bak. Yatmış. Bak. Gel bu tarafa gel. Şimdi çakıl fındık. Bunları da şuralardan hafif uç vurumu yaptım ki saçaklansın dal, genişlesin, açılsın diye. Yani uç vurumunun makasla kesilmenin faydasına bak. Yani genelleme olarak eşit. Yani çok az birbirinden fındık tanelerin dengesizliği var. Çoğunluğu eşit. Gayet de güzel. Evet. Dal yattı gitti ya. Genel olarak güzel güzel. Gel. Evet, çakıl fındık. Bizde çakıl fındık bu sene böyle. Şimdi yan tarafa da geçeceğim az sonra. Erdem'in yerine geçen sene de geçmişti. Böyle oldu ya. Maşallah. Bunlar bu dallar şimdiden böyle yattıysa şunu da çekelim oğlum. Ondan sonra yan tarafa geçeriz. Ama evet. Gayet güzel. Allah olmayanlar da versin. Bakarsak, beslersek oluyor. Onu gördüm. Yani şuraya gel de şuradan beri bir şöyle çek bakalım dalların nasıl yatıyor. Şuraya doğru bir çek şöyle. Bak dalları göster. Sonra benim öyle uç budaması yapmadığım yeri de gösterelim. Oralar o kadar çok yatmamış. Yani bu fındık kalibresi, yani tanesi daha büyük oluyor burada. Evet. Uç vurumu bu yapmadığım yeri göstereyim. Hemen altından buraya bakın. Hemen şurası uç vurumu yaptım ve burası yapmadığım yer. Buradan da genç dal çekeyim.
Altı da benim bahçem, üstü de benim bahçem. Evet. Yani ufak bir dokunuşun ne kadar farkı var. Bu uç vurumu yapmadığım. Şimdi tekrar göstereyim. Hangisini çekelim? Abi genç değil. Bu da uç vurumu yaptığım dallarım. Aradaki fark. Arada 3 metre var. Fındığın farkına bak. Ve içini açtım. Daha iyi güneş alıyor. Daha iyi saçaklanıyor. Evet. Erdem kardeşimin yerine de geçelim. O geçen seneki gibi değil burası. Biraz ışkın falan aldı, dal kesti ama yeterince kesememiş. Yani onun bahçesindeki fındığa bakalım. Al sen al. Şimdi burası güneş gören bir yer. Şöyle gel. Görüyor musunuz uçlarda? Hatta şurada birkaç günlük fındık bile var yeni doğmuş. 15-20 günlük. Yani biraz evet, bunun ucunu kesmemişlerdir. Kendi kırılmıştır. Fındığın büyüklüğünü, kalibrasyonuna bakar mısın? Yani bunu tekrar bizden tarafa geçerken de şey yapalım. Şuradan genç dal da çekin. Arada ne kadar fark var ya. Arada. Bak. Bak bu da genç dal. Bununla benim bahçemdeki fındık kalibresi çok farklı. Verim de farklı. Bu da ne olacak? Çuvala giren kiloda farklılık olacak. Aşağıya inmeyelim ben. Çok çok. Nereye gitmeye gerek yok. Evet, çakı fındık. Hep genç dalları çekiyoruz. Buralar güneş görüyor. O yüzden buraları çekiyorum. Erdem'in canı sıkılmasın. Güneş görmeyen yerlere gidersen fındık azalıyor bak gittikçe. Güneş lazım, güneş.
Bak bir daha çekelim. Bu tarafa gel. Evet. Yani fındığın zaten yapraklardan, şuranın oluşumundan belli. Bak alt saçaklarda az buçuk var. Abi güneş lazım, güneş. Güneş lazım. Bak burası güneş görüyor bakın. Uzaktan göster az. Yani açık üstü etrafı. Gel fındığa bak. Bak. Görüyor musun fark? Ama kalibre farkı var Şafak. Farkında mısın sen de?
Evet.
Yani şunların büyüklüğüne bak. Daha inmeyelim. Dönelim geri. Gel. Gel bizim oradakini tekrar çekelim. Aradaki farkı gösterelim. Kalibre farkı. Yani fındığın büyüklük farkı. Evet. Yani şöyle uç budama yapmadığım yer kart bir dal ki bunda bile ondan daha iyi kalibresi. Genç bir dal çekeyim. Orada hep genç çektik. O yani genç derken orta bir dal. Şimdi kalibreye bak. Tanelerin büyüklüğüne bak. Bu da çuvalda. Çuvala girdiği zaman biri çuvalı 75 kilo, biri de 85 kilo geliyor. Gel şöyle gel. Gel. Burada uç vurumu yaptığım dalın kalibresine, fındığına bak. Aradaki farka bak. Yani güneş alacak. Ortasını açacağız. Her yıl fındık alacağız. Bu da bizim biraz yaşlı dalımız. Yani bu yaşlı dalda bile kalibre oradan daha iyi. Evet. Kullandığım bitki besleme ürününün farkını buradan açık net görüyoruz. Görüyoruz, görüyoruz. Gel. Evet. Bunda yok. Gel buraya gel. Yani bunda yok. Bu kadar. Ne yapacağız? Bunları uçlarından, buralardan alacağız. Saçaklar açacak. Teşekkür ederim.